Buradayım. <laughs> Gel parka doğru gidiyoruz. Beni takip et. Hadi koş. Koş bakalım. Yoruldun mu?
Yoruldum ben.
O yüzden mi yavaşladın?
Sana yavaşladım.
Peki parkı gördün mü?
Gördüm.
İnandın mı?
Anladım.
Yakalayacağım. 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 Tüh, kaçtı. Hangisinden kayacaksın?
Soldan.
Yardım edeyim mi?
İ.
Dur. 1, 2, 3.
İ.
Hadi bakalım.
A.
El salla kayarken. Kayarken el salla.
Baba.
Efendim.
Radyo.
Aşağı mı ineceksin?
Asya.
Bırak, bırak.
İda.
Bırak, ben tutuyorum. Doruk. Bana bak, bana. Buradayım. <laughs> Kafanı mı vurdun?
Yardım et.
Yardım ediyorum. Hop. El salla kayarken. Buradayım. Buradayım, burada. <laughs> Doruk. Babacım oturayım da beni salla.
Oturma.
Neden? Sallayamaz mısın beni? O zaman sen otur, ben seni sallayayım. Sarıyı mı beğendin, kırmızıyı mı?
Elbise.
Neden? Daha mı güzel? Ben de o zaman sarıyı sallayayım. Bekle, yanına geliyorum. Önden de. Burası ön tarafı. Babacım hava soğuk mu? Üşüyünce bana haber ver, tamam mı? Hadi yardım ediyorum hadi. Aferin sana. <laughs> Neyse bir daha. Bir daha. Evet. Arkanı dön. Evet. Doruk parkta. Böyle şekilli kayıyor. Parkta eğleniyor musun Doruk? Keşke akülü arabanı da getirseydik parka. Ya da kaykayını. Oo.
Ne?
Keskin bir soğuk var.
Hadi bakalım, hadi hadi. Hadi. Yine şekilli mi kayacaksın? Babacığım. Üşüyünce bana haber ver.
Tamam.
Biraz serin hava çünkü. Sallayayım mı? Sallayayım mı seni? Dur. Evet. Otur. Otur. Doruk sen ağırlaşmışsın ya. Beni kaldırabiliyorsun sen. <laughs> Söyle.
Bana öğretmenim.
Bir daha söyle.
Sen yeter ki böyle ekmek kovala, böyle çok
Ödeyin ya. Öğretmenim.
Nereye gidiyorsun?
Geldim geldim.
Geldin geldin, tamam. Otur da seni sallayayım hadi. Sallanmak ister misin?
Tamam.
İstemezsin. O zaman seni kovalayayım mı?
Buraya.
Hadi kovalayayım. Kaç. Yakalayacağım. <laughs> Yakalayacağım. Çimlerin oraya kaç. Kalk hadi kalk. Hop. Heh. Babuşum. Önüne bak, önüne. Yoruldum ben. Çok hızlı koşuyorsun. Yakaladım. <laughs> Yakaladım seni.
Kaçma. Muş, beni tut.
Tamam. Hadi tutuyorum ben seni.
Muş tutma.
Tutmadan mı? Tamam.
Ben geldim ya.
Yardım ediyorum. Kafana dikkat et.
Doruk, kaydirak mı güzel, salincak mı? Hangisi daha eğlenceli?
So.
Kaydirak mı eğlenceli?
Kaydirak.
Kaydirak eğlenceli, tamam.
Kaydirak.
Evet. Bu sefer düz kay. İstersen düz kay bu sefer. Uyudun mu? Aa, bebek uyudu. Doruk bebek uyudu. Aa, gücü yetmedi. <laughs> Gel. Başın değmez babacığım, ben seni tutarım. Korurum ben seni, gel. Gel, elimden tut. Elimden tut. Evet, kafanı eğ. Aferin sana. Hadi el salla o zaman.
Anne ya, ben ya.
Aferin. Kay. Kay. İşte bu.
Gördüm biraz.
Birazcık.
Biraz küçük gördüm.
Çimlere git, çimlere.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Yuppi. <laughs>